Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Türkçe Yama kurulum videosuyla karşınızdayız. Bugün Türkçe yamasını kuracağımız oyunumuz Sanitarium. Klasik bir oyun. 90'ların click and point tarzı macera oyunlarından hikayesiyle vurucu bir oyun. Eski bir oyun ama hala gideri var. Hala oynanabiliyor. Text bazlı olduğu için, seçimler olduğu için, içinde okunacak çok metin olduğu için Türkçe büyük önem kazanıyor bu oyunda. Oyunun Windows 10'da çalışmasıyla ilgili bir sıkıntı yok. Ben de hem GOG üzerinde hem de Steam üzerinde oyun mevcut. Yani orijinal olarak iki yerde de oyuna sahibim. Hem Steam üzerinde hem de GOG üzerindeki kurulumunu size göstereceğim. Çok basit bir kurulum var. Kurulum dosyasında zaten link olarak paylaşacağım. Oradan hemen indirip oynamak isteyen arkadaşlar, yıllardır oynamamış olanlar, adının bu kadar geçtiğini duyup da oyunu merak edenler, hikayesini merak edenler, benim gibi grafik değil de hikaye tabanlı oyunları seven insanlar için birebir bir kurtarıcı olacak bu yama. İsterseniz hemen yamamızın kurulumuna geçelim. Oyunun boyutu çok düşük zaten, hemen yükleyebiliyorsunuz. Yani 1 GB'a varmıyor bildiğim kadarıyla. Hatta şöyle hemen bir kontrol edelim. Yerel dosyalarına baktığımda yanlış hatırlıyormuşum. 2 GB çok da yüksek bir dosya boyutu değil. 2 GB'lık bir yer kaplıyor. Sıkıştırılmış olarak indirildiğinde bayağı bir hızlı inebiliyor. Oyunumuzun yama dosyası hemen şöyle bakın. Şöyle iki parçadan oluşuyor ama bunların bir tanesini Steam'de kullanmıyoruz. Mesela şöyle diyeyim size. Ben şu öncesinde Steam'e kuralım oyunumuzun yamasını. Steam'in kurulu olduğu klasörüne gidiyoruz. Ben oyunlarımı genellikle D'ye kuruyorum. D'de Steam Library, Steam Apps Common içinde kurulu oyun bende. Bakın Sanitarium klasörü burada. Burada Steam'e kuracaksınız eğer şunu ayrı tutuyorum. Şu res 000 dosyasını kopyalıyorsunuz. Klasöre geliyorsunuz. Oyunu kurulu olduğu klasöre geliyorsunuz. Data klasörü içinde N klasörü içine yapıştırıyorsunuz. Değiştirin mi diyor. Evet, değiştir diyoruz. Bitti. Bu kadar. Şimdi isterseniz oyunumuzu çalıştıralım. Bakalım Türkçe yamamız oturmuş mu, çalışıyor mu? Burada ana menüyü kıstı.
Turn to quit game.
Bakın menüler Türkçe.
Delete game.
Gayet de menüler seslendirilmiş.
Show credit. Load game.
Kayıtlı oyunu aç diyorum. Oyun eski, güzel.
I won't do it. I won't face your volcano or your god.
Diagnosis crazy.
Go, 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 go away!
Çok güzel bir oyundur kendisi. Oynamayanlara mutlaka önerilir.
At least this one looks friendly enough to talk to.
A towel.
Yani konuşalım.
Can I ask you something?
The
I wish I knew. I can't remember my...
Mesela evet, bu tarz uzun uzun metinler olduğu için okumanız gerekiyor.
stupid voice. Are you a
I'm no spirit, just a man like you.
Like
Gördüğünüz üzere burada çalışıyor.
I'm not sure these...
the fallen warriors? They
Buradan çıkış yapıyorum.
Quit game.
Menüsü de çok ilginç. Bu Steam'e kurulumuydu. Çok basit bir kurulum gördüğünüz üzere. GOG üzerinde kurulumuysa şöyle. Oyuna hem Steam'de hem GOG'da sahipseniz ve benim gibi bütün accountları GOG üzerinde birleştirmişseniz ki bunu yapabiliyorsunuz. GOG'un güzelliği bütün launcher'ları tek bir yerde toplama şansını da size vermesi. Mesela ben de GOG'un kendi üzerine Epic zaten official olarak burada. Origin, Xbox, Steam ve Ubisoft Connect olarak bütün launcher'ları burada birleştirebiliyorsunuz. Bütün oyunlarınızı burada görebiliyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Ben şimdi burada Sanitarium gördüm. Bak burada Sanitarium'a iki tane launcher ekli olduğu için Steam'in şurada kaç tane eklisi yazıyor. Bakın hangi launcher üzerindeki oyunu açmak istiyorsun diye soruyor. Steam üzerindeki mi? Logosuyla gösteriyor. GOG üzerindeki mi? Ben GOG üzerindekini başlatacağım için ama öncesinde yamasını kuracağım için tıklıyorum şuradan onu seçtikten sonra Manage Installation'dan Show Folder diyoruz. Kurulu olduğu klasörü açıyor. Buraya geldik. Burayı gördük. Şunu şöyle küçültelim. Şunu da aşağı indirelim. Buradaki şu snmtr exe'yi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Daha önce yapıştırma için olduğum için bana soruyor. Size sormayacaktır muhtemelen. Tamam diyoruz. Sonrasında da yine bu res dosyasını kopyalıyoruz. Data içinde direkt bakın res 00 aynı yere yapıştır diyoruz. Bitti. Şimdi oyunumuzu GOG üzerinden çalıştıralım isterseniz. GOG'da şöyle bir şey var. GOG versiyon olarak Steam'den bir tık daha üst bir versiyon. Çok ufak olsa da geliştirmeler yapılmış.
Quit game. Text. Return to game.
Görüntü olarak çok fark ediyor mu bilmiyorum.
Load game.
Şöyle ikinci bölümü açalım. Biraz daha iyileştirmeler mevcut. Ben oyunla ilgili grafiksel iyileştirmeler var mı, yamalar var mı diye bakmam ama bir şey göremedim. Bu oyun bunu hak ediyor gerçekten. Şöyle çıkalım.
Hey, you big dope! Get out of our light!
Come on, Billy. Let's play. You're not supposed to.
Okay, okay.
Gördüğünüz üzere Türkçe.
Great, a bratty kid with two mouths.
Oyun mistik, merak uyandıran bir konuya sahip ve gerçekten çok etkileyici bir hikayesi var. Mutlaka öneririm. Yeni oyunların yapamadığı etkileyicilik bu tarz oyunlarda var. Keşke remastered ya da bir remake falan gelse, biraz daha güzelleştirilse. Mesela gördüğünüz gibi ekran 4.3 formatında, 16.9 olmuyor. O yüzden bu şekilde oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oyun hem GOG'da hem de Steam üzerinde çalışmakta. Bu şekilde bu yamayı kurup oynayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu tarz yamaların gelmesini istiyorsanız, oyunları Türkçe oynamaktan hoşlanıyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bir sonraki Türkçe oyun kurulum videosuyla görüşmek üzere. İyi oyunlar diliyorum.